Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, Mersin Nakliyeciler Sitesi esnafı ile sabah kahvaltısında bir araya geldi. Mersin Nakliyeciler Sitesi'ne yaptığı ziyarette esnafla yakından ilgilenen Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, burada yaptığı konuşmada kentteki her kesimle meseleleri birlikte değerlendirdiklerini, vatandaşın, esnafın var olan sıkıntılarını da beraber çözüme kavuşturmayı önemli gördüklerini aktardı.
Devlet adına görev yapan herkesin ve hepimizin tek amacı var. Mersin'de yaşayan bütün vatandaşlarımızın beklentilerini karşılamak, onlara daha iyi bir hizmet sunmak ve devletin milleti için olduğunu onlara tekrar ve tekrar anlatmak.
Mersin Nakliyeciler Sitesi'nde 150'yi aşkın iş yeri bulunduğunu ve burada 1000'i aşkın insanın istihdam edildiğini ifade eden Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, sitemiz günde ortalama 1500-2000 araç ile 100.000 tonu aşkın malın ülkemiz ve dünya geneline yayıldığı merkezin adıdır. Bu büyüklüklere baktığımız zaman yapılan işin ne kadar değerli olduğu ortaya çıkıyor. Var olan kapasite gelecekte de artacaktır. Çünkü Türkiye ve Mersin büyüyor. Lojistik alanında da Mersin sadece Türkiye'nin değil, çevre ülkelerin ve dünyanın izleyerek kabul ettiği büyük bir merkezdir diye konuştu.
100 bin tonu aşkın taşınır malın ve yükün Mersin'den Türkiye'ye ve belki de bölgeye ve dünyaya yayıldığı bir merkezin adı burası.
Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu konuşmasının ardından esnafların sorunlarını dinledi ve sorunların çözümü konusunda yetkililere talimatlar verdi.
Çok gasp olayları oldu. Burada çok fazla zorla.
Müdür Bey.